Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız.
DNA testini alacağız.
Minecraft'ta en özel şeyler göstereceğim.
Anne baban kimmiş öğreneceğiz.
Gerçek anne babam kim?
Hemen giriyorum.
İşte şu elindeki kağıtta yazıyor.
Doktor bey lütfen söyleyin, gerçek babam kimmiş?
Evet ya, ben de merak ettim. Kim acaba? DNA testi sonuçlarına göre Kamil'in gerçek babası Kerem Komiser.
Ne? Kerem komiser mi?
Ne? Kerem Komiser mi? Yani ben mi? Evet, Kamil'in gerçek babası Kerem Komiser. Test sonuçları böyle söylüyor.
Vay canına, benim babam sen misin Kerem komiser?
Ama bu nasıl olur? Hadi bakalım, gözünüz aydın, kavuştunuz. Yeter be, bıktım artık. Şehirdeki herkese bir haller oldu. Arkadaşlar durun. Videoya geçmeden önce size çok önemli bir şey söylemem lazım.
Şimdi arkadaşlar hayatta kalma oynayacağız.
Like atıp kanala abone
Hadi arkadaşlar hayatta kalmamıza başlayalım.
3. En hızlı kim abone olup kim like atarsa yorumlara yazsın.
Hadi başlayalım.
Hadi videoya devam edelim. Şehirdeki herkes bana çok kötü davranıyor. Yürü git buradan Kemal. Hayır kurumu mu burası? Defol git. Peki Kerem, gidiyorum, tamam.
Ya sen ne laftan anlamaz adamsın ya. Kas kafalı mısın? Defol git dükkanımdan çabuk.
Arkadaşlar şimdi
İstemeye gelmiştim.
hayatta kalmaya başlayacağız ama dünyamız hala girmedi. Dünyamız girsin hemen
Hayret bir şey ya.
şey yapacağım. Çok iyi şeyler yapacağım. Her şey yapacağım. Ev yapacağım. İkinci bölümü de yarın mı gelir, pazar mı gelir bilmiyorum. Okuldan gelince mi gelir bilmiyorum arkadaşlar. Orası bana kalmış. O yüzden arkadaşlar ben pazartesi günü zaten okulu açılıyor. Okuldan sonra ikinci bölümü geliyor arkadaşlar.
O kadar çalıştım.
Arkadaşlar ilk önce hemen
Peki Fakir Bey, tamam.
hemen
Kemal buraya bak. Taşlarını çöp attım. Şu çöpleri.
arkadaşlar şimdi hemen madene inmek istiyorum. Ama ilk önce şey olacak.
Yeter. Onlar bana kötülük yapıyorlarsa ben de bunun bedelini onlara ödetirim.
Baba ama nasıl? Biz çok fakiriz.
Merak etme oğlum.
Şimdi arkadaşlar hemen geliyoruz.
Bir güzel trolleyip çıldırtacağım.
Ne? Trolleyecek misin? Ama baba nasıl?
Çok basit.
Şimdi iki tane
Ben onlara aynısını yapmayacağım.
Ne yapacaksın ki baba?
Onlara çok komik troll şakalar yapacağım.
Baba iyi de şakalar komik olur.
Nasıl intikam alacağız şaka yaparak?
Hemen arkadaşlar kazma şeylerimizi yaptık. Arkadaşlar oyunu bitirmek istiyorsak biraz da yemek yapmamız gerek. Yemek toplayacağım. Şimdi hemen bir yerlerde koyunlar var mı? Arkadaşlar çünkü tavuklar var.
Yapabiliriz.
Orada kal oğlum.
Evet, video çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir yerde köy bulursam köyü yağmalayacağım. Demir golemi de keseceğim, inşallah bana saldırmaz. Aa, koyun bulduk. İki tane. Bir tane çıksaydı iyiydi. Hemen yatak yapabilirdim.
Telefon çalacak.
Ama baba, hırsızlık kötü bir şey.
Merak etme oğlum, telefonla işimiz bittiğinde gidip yerine geri koyarız.
Evet, tamam o zaman gidelim hadi.
Arkadaşlar yemek de buradan buldum. Arkadaşlar domuz yemeyeceğim. Domuz haram bir şey.
Nereye gidiyorsunuz siz?
Çünkü hiç yemek istemiyorum.
Geldik, ne oldu ki? Yahu kardeşim, buraya dilencileri almıyoruz. Çık dışarı hadi yürü. Ne dilencisi be? Babandır dilenci. Biz dilenci falan değiliz. Ya kardeşim boş yapma, hadi dilencileri almıyoruz.
Şimdi arkadaşlar hemen acıkacağız çünkü hemen.
Çık dışarı diyorum sana, çık dışarı.
Dilenci diyor bize bu adam.
Ulan biz dilenci değiliz diyoruz size, anlamıyor musunuz? Yahu kardeşim
Arkadaşlar biz ev yapacağız ama koyun hiç bulamadım.
çık dışarı. Ulan size laf anlatılmaz.
Aa, koyun.
Hı, beyefendi durun, ne yapıyorsunuz? Ulan ben sizin var ya, hoppa. <laughs>
Yemek de toplayabiliyoruz. İşte burada bayağı bir çeşit çeşit koyunlar var.
Koşun. Koşun oğlum koş.
Tamamdır baba, arkadaşlar
Güzel, telefonumuzu aldık. Kime şaka yapalım ilk önce?
Baba, bence ilk önce Kerem komisere yapalım. O telefonu iyi davrandı.
Evet doğru, Kerem komiser, hadi yapalım, arıyorum.
Ara babacım ara, çok komisere şaka yapalım.
Evet, çalıyor. Alo, polis merkezi mi?
Evet beyefendi, polis merkezi, buyurun.
Polis bey merhabalar, şu anda öyle bir yerdeyim ki burada bir sürü para var. 10 milyon dolar var.
Ne, 10 milyon dolar mı var? Beyefendi neredesiniz siz? Çabuk adresinizi söyleyin.
Polis bey çabuk gelmeniz lazım. Burada bir sürü para, altın, bir sürü şeyler var, çabuk olun.
Beyefendi, adresinizi söyleyin, hemen geliyorum.
Bankadayız, çabuk olun, burada bir sürü para var.
Arkadaşlar
<laughs>
Bankada mı? Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bankada tabii ki para olacak. Ulan ben de bir şey var sandım ya.
Abi açsana ses. Abi açsana.
Saklanalım.
Hile yapıyor değil mi şu an?
İşte baba, Kerem komiser geliyor.
Kırık portal buldum mu? Arkadaşlar şimdi kırık portalı tamir ettim. Hemen girelim.
Olamaz, beyefendi yanında bir kutu var. İçinde bomba var bu kutunun. Herkes uzaklaşsın, bomba var, kaçın. İşte baba gidiyor kutuyu.
Kerem komiserin odasına kesin bomba kutusunu alır. Hiç merak etmeyin. <laughs>
Evet, şimdi gidelim yavaşça kutuyu kaldıralım. Hı? Ulan bu ne böyle? İğrenç. Ulan bu bomba değilmiş, kakaymış. Baba şuna bak ya, boku görünce nasıl da şaşırdı.
Ulan Allah kahretsin, şaka yaptınız bana değil mi? Şaka yaptınız. Ulan kim yapıyor bu şakaları? Çıksın ortaya. Hı? Kemal abi, Kamil. Ulan başından beri sizsiniz biliyorum. Geberteceğim sizi, geberteceğim. Bana başından beri telefon şakası yapmak istediniz biliyorum.
Nasıl da trolledik ama seni.
Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Hem de çok ağır ödeyeceksiniz, anladınız mı?
Hadi oradan ya, telefon şakası yapmak da mıdır?
İşemiş.
Size öyle bir şaka yapacağım ki aklınızı başınızdan alacağım sizin, görürsünüz siz.
Ya.
Hadi yavrum hadi yallah.
Şampuan var ya. Buralarıma döküldü.
Bankamıza hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Yeni olan mı?
Aa, eskilerden bir tanesi. Açılmış kapağı.
E ne yaptın, aldın mı?
Yardımcı oluyorum.
Aha, aldım.
Bakalım önce.
Şunu da temizledim.
Gerçekten bir sürü para varmış. Hemen paranızı hazırlıyorum. Evet, işte paranız
Abo. Ya yeter ya. İzledim bunu. Bunu da izledim.
Efendim, yine bekleriz ama
Leyla bir daha kapatırsan seni sikerim.
Ne alaka?
Ya videoda mısın? Allah.
C C M C L M Ma. Arkadaşlar biz madene inmeden gerizekalılık yapmışız ya.
Elinde zehir var. Elinde o içeceğin aynısı var. Aha buldum ki. Aha buldum ki. Al. Bunu. Hadi lan. Çek. Al. Lan.
Arkadaşlar köy.
Arkadaşlar kardeşim osurdu osurdu.
<laughs> Oğlum osamadım ya arkadaşlar, inanmayın buna. Arkadaşlar ben bir de
Osurdu osurdu.
Arkadaşlar abim hep terbiyesizlik yaptı arkadaşlar, hep osurdu.
Arkadaşlar abi da osurdu abi telefondaki olan.
Ee,
Osurdu. Büyüklerin yanında küfür etti.
Oğlum bak siz doğru ha.
Amına koduklarımı dedi.
Arkadaşlar ben küstüm ya arkadaşlar, bırakıyorum. Tamam söyleyeceğim şimdi ben.
Değil.
Gidiyorum babam söyleyeceğim.
Tamam vallahi döverim.
Söyleyeceğim oğlum.
Tamam.
Bana ne, söyleyeceğim arkadaşlar.
Sen küsüm sana.
Söylerim ha.
Neye?
Smile'in sevgili olduğunu.
Ben onu söyleyeceğim ki okullar açıldığında.
Ya.
Çek şunu.
Ama çok
Söylersen sen de gider kendine. Ben de sana derim ki şey baba Can bir kere dilencilik yapmış Hüseyin'le beraber.
Dilencilik yapmadık.
Yaptınız diyerim onu. Derim.
Oğlum Allah bile gördü, yapmadık.
Dilencilik yaptığınızı derim. Ha?
Yapmadık oğlum ya. Oğlum yapmadık yapmadık. Harbiden şaka yapıyoruz, hemen de sen de inanıyorsun ha.
Şaka işini almadığın ne kafan aklında dursun.
Güney Amerikalardan özel olarak getirdik. Misafirlerimizi sofra bekletmiyor. O halde hadi başlayalım. Yılan meyvesi.
Beyler denme.
Fiyatı 5,5 dolar yani 77 TL. Meyveyi sanki yılan derisiyle kaplamışlar. Çok acayip. Yılanımızın gömleğini bir değiştirelim bakalım. Kabukları çıtır çıtır ve bayağı kalın. Hakikaten yılan derisinin tıpkısının aynısı. Bir de dipnot olarak bu meyveyi yerken yanında süt tüketirseniz anında zehir etkisi yaratıyormuş. Ve bu durum ölümcülmüş. Aman sakın öyle bir hata yapmayın diye bizzat uyarıldık. Üç başlı canavar meydana çıktı. Seni seçtim Pikachu. Gel bakalım.
Bana şekersiz enerji içeceğini andırdı. Böyle gazlı bir etki bırakıyor. Yapısı susuz bir armut ısırıyor gibi ya. Karışık duygular içerisindeyim, öyle diyeyim. Yani damak zevkim biraz farklıdır.
Arkadaşlar osurdum osurdum.
O yüzden fena değil. Benim hoşuma gitti.
Ama bak ya vallahi ya
Kokusu da
Ben osurdum.
yapmayın.
kaşar peyniri gibi mi desem bilemedim. En azından yerken burnunuza gelmiyor.
Neyse oraları keserim.
Nasıl keseceğim?
Kesmeyi biliyorum.
Şifa meyvesi. Bilinen adıyla Granadilla. Fiyatı 3 dolar yani 42 TL.
Granadilla.
Kendisi parlak bir arkadaşımız. Fosforlu turuncu, her yerinde beyaz çilleri var. Ayrıca kabuğu yumuşak dursa da epey sert. Bombayı patlatalım.
Arkadaşlar ben maden yapacağım da.
İçini hiç böyle beklemiyordum. Jöleli örümcek yumurtası gibi. Hepsi birbirine yapışık. Böcek fobimi yenebilmek için unutulmaz bir deneyim oluyor şu an. Bismillah. Müthiş çatır limonlu cheesecake üzerine Capri Sun meyve suyu var ya. İşte ona düşmüş gibi. Hafif alttan bir ekşilik geliyor derken hemen tatlı bir aroma bastırıyor.
Yatacağım.
Koklayınca çiçekli oda parfümü kokusu alıyorum. Al bunun kabuğunu arabanın klimasına kokun.
Arkadaşlar osurdu osurdu.
Kokusuna 9, totalde 17 puanla uğurluyoruz.
Sana demiyorum lan.
Yıldız meyvesi. Bilinen adıyla Carambola. Fiyatı 3,5 dolar yani 49 TL.
Carambola.
Oyuncak mıdır nedir? Çok yapay. Hani hiç gerçekçi durmuyor. Sanki kurabiye kalıbında şekil vermişler ya. Tadana kadar ben gerçek olduğuna inanamayacağım. O yüzden hiç vakit kaybetmeden kesiyorum. Tadıyoruz. Hani maşallah. Etinden çok suyu var. Yeşil erik gibi kütür kütür ama o kadar ekşi değil. Baharatlı yeşil elma gibi. Hani eriğin mevsimi gelmediyse bu akar. Bir de koklayalım. Kokusu çok net değil ama salatalıkla marul arası bir şey. Tadına 7, kokusuna 4, totalde 11 puanla uğurluyoruz. Survivor meyvesi. Bilinen adıyla Fresh Coconut. Fiyatı 7 dolar yani 96 TL. Rengi süt beyaz. Benim gibi bu da güneşe çıkmıyor herhalde pek. Bronzlaşamamış. Yapısı da tıpkı tahta gibi. Aşırı sert. Neymiş esprisi bakalım. Bir delik açalım. Sihirli iksiri içelim. Oh. Tadı ne biliyor musun? Kokostar vardır bilirsiniz. Onu yemektense içiyormuş gibi düşünün. Aynısı. Etinden sütünden faydalanacağız. Ziyan etmek olmaz. Katı kazan misali kesiyoruz. Survivor'a bir git gel yapmış olduk. Ben normal Hindistan cevizini de severim ama bu ondan biraz farklı. Bu en tazesi. Eti yaş jelibon gibiydi. Çok iyi. Kokusu da banyodaki sütlü Hindistan cevizli duş jelim gibi kokuyor. Aynen o birebir o. Tadına 7, kokusuna 7, Totalde 14 puanla uğurluyoruz. Şövalye meyvesi. Bilinen adıyla mangosteen. Fiyatı 4,5 dolar yani 63 TL. Şimdi dışında pek bir esprisi yok gibi, değil mi? Ama bu meyve kitabı kapağına göre yargılamamamız gerektiğinin en büyük kanıtıdır. Gözlerini sakın ayırma. İyi izle.
Araba almanın en kolay yolu nedir?
Hoppa. Sarımsak ejderi bu. Tabii inşallah tadının bu konuyla bir alakası yoktur diyelim. Korkunun ecele bir faydası yok. Artık prosedür gereği yemek zorundayız. Şu an var ya şoktayım. İşte bu damak zevkimle %100 uyuştu. Krem şanti ve damak zevki.
Arkadaşlar elmas buldum.
Sarımsakla da uzaktan yakından alakası yok. Yani bildiğin mentollü kiraz tadı var. Midemi serinletti resmen. Kokusu da dedemin çilek bahçesinde dolaşıyor gibi hissettirdi. Tropikal bir hava. Gayet güzel. Tadına 9, kokusuna 7, totalde 16 puanla uğurluyoruz. Domates meyvesi. Bilinen adıyla Tamarillo. Fiyatı 2 dolar yani 27 TL. Çeri domatesin güncelleme yiyip meyveye dönüşmüş hali gibi. Size ödüllü bir soru. Bilene bir kutu Tamarillo kargolayacağım. Domates sizce meyve midir yoksa sebze midir? Çabuk yorumlara yazın. Cevapları bekliyorum. Kes. Cennet hurmasıyla domates elması gibi bir ırk. Beklentim yükseldi. Haydi. Kanka çok kötü kokuyor. Kanka kusacağım. Ay çek şunu. Ah, Tamarillo faciasından sonra midem çok bulandığı için videoya biraz ara vermek zorunda kaldım. Aslında ben yemek yiyeyim. Şu an imdadıma anca Trendyol yemek yetişir. Hamburger, pide, pizza, döner, çiğ köfte, lahmacun, çorba, morba, oh, çorba bana bir çorba, bize bir pide sipariş ver. Sıcacık cep yediğinden getiriyorlar. Karnımızı da doyuruyorlar sağ olsunlar. Bir de artık Türkiye'nin 81 ilindeler. O yüzden hemen kendileriyle iletişime geçtim ve açıklamaya sizlere özel bir link bıraktım. İlk siparişinizde 50 TL'ye kadar %50 indirimin yanı sıra sonraki siparişlerinizde de indirim kuponları artmaya devam ediyor. Anlayacağın sipariş vermenin zamanı, bu kıyamı da unutmayın. Geldi bile. Ay, bir yiyeyim de videoya devam edelim. Kakao meyvesi. Bilinen adıyla kakao pod.
Kakao.
Fiyatı 20 dolar yani 276 TL.
Kakao. Cam.
Yaklaşmak lazım şimdi. Şekli şemali tuhaf bir arkadaşım. En büyük hafta çekirdeği gibi. Açılır, açılır.
Orası benim bahçem. Peki burası? Bilmelisin ki yeryüzündeki her eşya önce Allah'ın.
Bunun meyve olduğuna emin miyiz? Canlanıp bize gelecek gibi.
Ben diğer
Yorumu size bırakıyorum. Ama mecbur yiyeceğiz. Niyetlendik bir kere.
Allah ve ahiret gününe inanan kimse
Böyle kalınımsı yoğun bitter çikolata
Bir elmas bulamadım.
Ben Aziz.
gibi. Hafif acımsı, dış kısmı da tatlı bir jelle kaplı.
Senin adın ne?
İşte yediğimiz o bütün çikolatalar bu elimizdeki çekirdeklerden yapılıyor. Şimdi tuhaf oldu.
Burası için yaşım biraz küçük de.
Kokusu da barbekü sos vari isli bir
Hayır.
Elmas!
var diye.
İşte elmas!
3 totalde 7 puanla uğurluyoruz.
Buldum. Arkadaşlar elmas buldum.
Sünger meyvesi. Bilinen adıyla Melo.
Bir tane daha.
Fiyatı 5 dolar yani 69 TL.
Malo.
Sanki limonu alıp Photoshop'la enine boyuna
Başka yok. İki tane çıktı.
Peki Bağdat dışında var mı şehirde?
büyütmüşsün gibi bir tip. Bayağı da ağır dumbbell mübarek. Bir de çok kalın giyinmiş. Kıyafetlerini bir çıkaralım.
Bana oraların medreselerini anlatır mısın? Tabii ki. Orası benim rahmem.
Ya soyması çok eğlenceli de terletti be. Görüntü greyfurt ve portakalın karışımı gibi. Biraz C vitamini depolayalım. Portakal aromalı bulaşık süngeri çiğniyor gibi hissettim. Hem bal gibi tatlı hem de limon gibi alttan bir mayhoşluğu var. Aralarda bir yerlerde ama gideri var bence. Diğer turunçgilleri sollar yani. Kokusu da ne biliyor musun? Her evde olan o buzdolabının kapağında bulunan limon kolonyası var ya.
Arkadaşlar bu beğeni 100 beğeni gelirse ikinci bölümü okuldan gelince sonra atacağım ama 100 beğeni gelirse, 100.000 beğeni gelmezse atmayacağım arkadaşlar.
Direkt o. Limonlu kolonya. Tadına totalde 10 puanla uğurluyoruz. Bilinen adıyla Tarasını andırıyor. Şu diken gibi şeyler de aslında saçak mı? Önce acıtır sandım ama yok, hiç batmıyor.
Bize su kovası lazım ya.
Yumuşacık. Şimdi kostüm 10 numara ama içi dışı bir mi bir de onu görelim. Kafadan ısırayım bir tane. İçi saydam, hafif böyle puslu cam gibi. Baksana şuradan dudak nemlendiricilerine benzemiyor mu? Hakikaten de sipariş vermeden okudum. Dudak kuruluğuna iyi geliyormuş. Bak ne eksik ne fazla. Tadı birebir üzümle aynı. Birebir. Beğendim valla.
Arkadaşlar bu taştan da hemen şeyimizi yapalım, fırınımıza, ocağımıza.
Yeni şampuanlanmış saçı andırdı bana. Garip bir tabiri olmalı. Tam olarak öyle. Tadına 7, kokusuna 6, totalde 13 puanla uğurluyoruz. Puding meyvesi. Bilinen adıyla Black Sapote. Fiyatı 10 dolar yani 38 TL.
Bunlar.
Ama çok ağır. Siyah renkse bir nar gibi ama inanılmaz yumuşak yani anlatamam. Göbeğinden bir keselim şunu. Çekirdeğe bak maşallah. Gömelim. Şaka yapıyorsun. Bildiğin puding bunu ağacın dalından koparıldığına kimse beni inandıramaz. Ya tadı markette satılan çikolatalı pudinglerin böyle şekeri azaltılmış hali gibi hissettirdi bana.
Arkadaşlar köye gideceğim.
Spor yapıyorsanız şeker krizinde bunu gömeceksin işte. İlginçtir ki kokusunun tadı Hiçbir ilgisi yok. Bayatlamış cici bebeği hatırlattı bana. Evet, aynen. Tam olarak o. Tadına 9, kokusuna 6, totalde 15 puanla uğurluyoruz. Yumurta meyvesi. Bilinen adıyla Canistel. Fiyatı 8 dolar, yani 130 TL.
Canistel.
Yan bakıldığında bir kuş gagasını andırıyor. Ama onu saymazsak kesinlikle yumurtaya benzediğini söyleyebiliriz. Açıl susam, açıl. Oo, yemin ediyorum dışını görmesem kesin haşlanmış yumurta sarısı der. Unlu bir dokusu var, hemen dağılıyor. Söylüyorum, bir kere yumurtayla uzaktan yakından alakası yok. Tadı tam olarak şeftalili iced tea. Dokusu felaket yoğun. Bir öğün yerine yenebilir. Yani çok rahat doyurur. Valla ters köşe yaptı. Ben bu kadarını beklemiyordum. Nasıl kokuyor peki? Ne o ateş patlamış mısır kokusu vardır ya. Onun gibi ama o kadar da keskin değil. Tadına 8, kokusuna 8, totalde 16 puanla uğurluyoruz.
Arkadaşlar hiçbir şey açamıyorum.
Adıyla fiyatı 1 dolar. Yani 13 TL. Bu arkadaş
Farklı olan
bir yapısı var. Dışarıda görsem bunun meyve olduğunu
Hiçbir şey açamadım yani.
kırmak zorundayım dostum. İlk defa böyle bir kök görüyorum. Tadı tıpkı ekşi erik kurusu. Yapısı da hurmayla fıstık ezmesinin karışımı. Yapış yapış böyle sakız çiğniyorum sanki. Her dombesinde misket gibi
Elmas kazma yaptım arkadaşlar. Hiç demir kazmayla uğraşmam.
yemek lazım. Kokusu da net süzme bal. Bir petek bala burnunu sokmuşsun gibi bal kokuyor. Tadına 7, kokusuna 5, totalde 12 puanla uğurluyoruz. Kaktüs meyvesi. Bilinen adıyla Cactus Pear. Fiyatı 2,5 dolar yani 34 TL. Adeta minik mor bir patlıcan. Normalde şu kısımlarda bir sürü keskin dikeni vardı. Fakat videodan önce bir sakatlık çıkmasın diye 10 saat ayıkladık. Ameliyat masasını hazırlayın. Ya gıda boyası damlatılmış gibi resmen. Morun tonuna bak. İnanılmaz. Ortalık
Arkadaşlar bu serinin sonuna geldik. Videonun sonu. Şu an arkadaşlar 4 tane elmasımız kaldı. Elmaslarla birlikte ya, okuldan gelince.
Daha bitirmedim oyunu.
Arkadaşlar yarın hayatta kalmaya devam edeceğiz. Şu an bayağı bir gelişimimizi yaptık. Yarın demir set olacağız. Deri setten kurtulacağız arkadaşlar. Bir de kendimize kalkan yapmıştık. Bir de altın baltamız var. Altın kazmamız var. Elmas kazma yaptık. Demir kazmamız da var arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şurada elmas kalmış. Onu yapacağım ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ve şurada elmas kalmış. Neredeydi o elmas?
Su şişesini masaya bir vuruyor, bam. Su duvardan aşağı doğru yavaş yavaş
Şimdi arkadaşlar bitti videomuz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Suyu tek vuruşta buza dönüştürdü.
Doğru bu.